Ve bizim İspanya temsilcimiz Mete Çomoğlu da Katalunya'nın bağımsızlığı ile ilgili bir haber ve bağımsızlık hikayesiyle ilgili bir haber hazırladı. Şimdi onu izleyelim.
11 Eylül Katalan Ulusal Günü'nde yüz binlerce Katalan Barcelona sokaklarına döküldü ve dünyaya bir kez daha kendi geleceklerine kendileri karar vermek istedikleri mesajını verdi. Barcelona'nın en büyük iki caddesini dolduran Katalanlar, oy, zafer ve irade kelimelerinin baş harfini simgeleyen V şeklinde bir insan mozaiği oluşturdu.
11 Eylül Katalan Ulusal Günü Diada'nın 300. Yıl dönümünde Katalanların buluşma noktası. Bu yılda Katalonya bölgesinin başkenti Barcelona oldu. Katalonya'nın dört bir tarafından gelen yaklaşık 500 bin kadar Katalan Barcelona'nın Glorias Meydanı'nda toplanmış durumda.
11 Eylül 2014 tarihi Katalonya'nın İspanya'ya bağışlanışının 300. yıl dönümü. 300 yıl boyunca İspanya bayrağı altında ancak geniş özerk yetkilerle varlığını sürdüren Katalonya'da son yıllarda ekonomik krizin de etkisiyle bağımsızlık istekleri ateşlenmiş durumda ve Katalanlar 9 Kasım'da bir referandum düzenleyerek geleceklerine kendileri karar vermek istiyor. İspanya'nın kuzeydoğusunda bulunan Katalonya özerk bölgesi İspanya'yı oluşturan 17 özerk bölgeden biri. İki resmi dili, iki bayrağı, kendi medeni kanunu ve kendi polis gücü bulunan Katalonya aynı zamanda İspanya'nın ekonomik olarak da en zengin bölgesi. Katalan parlamentosunun bölgenin geleceğine ilişkin bir referandum düzenlemeye yönelik her türlü girişimi anayasaya aykırı olduğu gerekçesiyle İspanyol Merkezi Hükümeti ve İspanyol Anayasa Mahkemesi tarafından engellendi. Diğer taraftan Katalonya, Avrupa Birliği'nden de aradığı desteği göremedi. Katalan Yerel Hükümet Başkanı Artur Mas ise 11 Eylül'de yabancı gazetecilerle yaptığı basın toplantısında her ne olursa olsun referandumu 9 Kasım tarihinde gerçekleştirmek niyetinde olduklarını açıkladı.
Katalonya Özerk Yönetim Başkanı Artur Mas 11 Eylül Katalan Ulusal Günü sabahında yabancı basın mensuplarına yönelik bir basın toplantısı düzenliyor. Mas'ın toplantıda Katalonya'daki referandum sürecine ilişkin önemli açıklamalarda bulunması bekleniyor.
Nous avons fait le référendum. Le oui a gagné.
Legal action from the Spanish institutions and protect the referendum consultation process.
İspanyol kurumları tarafından atılacak yasal adımlar karşısında referandum sürecini korumak için referandum tarihinde esnek davranmayı düşünür müsünüz?
Would you be flexible with the date of the referendum? And if the Spanish government doesn't let you to do the referendum, what's your B plan?
İspanyol hükümeti referandumun yapılmasını bloke ederse B planınız nedir?
There is no plan B.
B planı yok.
There is no plan B because the only plan is to vote.
Tek planımız oylamanın yapılması.
There are different ways to vote, but the plan is to vote.
Oylamanın değişik yöntemleri olabilir. Ancak bizim planımız oylamanın gerçekleştirilmesi.
So the big plan, oh, there is only one big plan, to vote. And we will have to find the correct ways to hold this consultation.
Yani sadece bir tane büyük plan var. Bu oylamanın yapılması için en makul yolu bulmamız gerekiyor.
There are many different ways.
Birkaç ay önce İspanyol merkezi hükümeti ile Katalonya'da referandum gerçekleştirme yetkisinin devri konusunda anlaşmaya çalıştık.
We tried some months ago to agree with the Spanish central government the transfer of the power to hold referendums in Catalonia.
Ancak bunu kabul etmediler. Şu anda Katalon parlamentosunda Katalon hükümetine referandum yapma yetkisi verecek bir yasa üzerinde çalışıyoruz.
But they said no. They didn't accept that possibility.
Ve bu yasal çerçeve içerisinde ben 9 Kasım'da referanduma gidilmesi çağrısında bulunacağım.
Now, right now, we are about to pass a law on consultations through the Catalan Parliament.
Başka yollar da var.
And according to this legal framework, I will call the consultation for November 9.
Ancak bu yollar hakkında şu anda konuşmak gereksiz. Tüm enerjimizi Kasım ayındaki referanduma yönlendirdik. Bunu yapmak için de gerekli her şeye sahibiz.
There are other ways, but it is not the right moment to talk about these other ways, because nowadays we are focusing on the November 9.
Katalonya'daki son seçimlerde siyasi yetkiyi aldık. Katalon parlamentosunda geniş bir çoğunluğa sahibiz. Katalonya'da toplumsal çoğunluğun desteğine de sahibiz ve özel bir çerçeve programımız da var. Bu yüzden Katalonya'da referandumun 9 Kasım'da gerçekleştirilmesine odaklanmak şu anki tek planımız.
And for us, it is very important to make understand that all our energies are focused on this consultation in November in Catalonia.
Referandum konusunda yapılan kamuoyu anketlerinde bağımsızlık isteyenlerin oranları %45 ile %55 arasında gösteriliyor. Ancak anketlere göre Katalon nüfusunun %80'i bu konuda bir referandum yapılmasını ve bölgenin geleceği konusunda söz sahibi olmayı istiyor.
And we have the main assets to do that. We have the political mandate after the last Catalan election.
Referandumun yapılması durumunda çoğunluğun bağımsızlık yönünde oy kullanıp kullanamayacağının tahmin edilmesinin ise çok güç olduğu belirtiliyor.
We have a broad majority in the Catalan parliament supporting us.
Bu seneki 11 Eylül'de gerçekleştirilen gösterilerde bağımsızlık yerine oy kullanma hakkı ve özgür irade gibi kavramlar çok daha öne çıkmış durumda.
We have broad social majority, and we will have specific legal framework.
Merkezi hükümet tarafından açıklanan sayılara göre 500 bin, Katalon hükümeti verilerine göre 1,5 milyon insan eyleme katıldı.
So we have to focus on consultation on November 9.
Bağımsızlık isteklerini dünyaya duyurmak için geçen yıl 400 kilometrelik bir insan zinciri oluşturan Katalanlar bu yılda V harfi şeklinde dev bir insan mozaiği oluşturuyorlar. V harfi ise Vota, Victoria, Voluntat, yani oy, zafer, irade kelimelerinin baş harfini simgeliyor.
I'm here because I'm Catalan, I'm not Spanish, and I want the independence for Catalonia.
Buradayım çünkü ben Katalanım, İspanyol değilim. Ve Katalonya için bağımsızlık istiyorum, özgür olmak istiyorum.
I want to be free.
Buradayız çünkü bugün bizim günümüz. Katalan Milli Günü. Tek yapmak istediğimiz 9 Kasım'da oy vermek. Bugünlerde herkes bunu istiyor ve bu yüzden buradalar. Bu barışçıl bir gösteri ve oyumuzu kullanmak istiyoruz.
We want to vote.
Katalonya'yı buramda, kalbimde taşıyorum. 60 yıldır Katalonya'da yaşıyorum. Katalancayı çok iyi konuşamıyorum. Çok yaşa Katalonya. Çok yaşa Katalanca.
İstediğimiz bağımsızlık. Ben Katalonyalı değilim, Kolombiyalıyım ama kendimi Katalonya'ya ait hissediyorum. Bu kent, bu insanlar ve bu milletle gurur duyuyorum. Durumlarından şikayetçiler ve ben de onlara destek oluyorum. Kendi kanunlarımızı, geleceğimizi belirleme hakkına sahibiz. Diğer bir ifadeyle kendi paramızla, kendi vergilerimizle kendi kararlarımızı almak istiyoruz.
Şu anda Barcelona'nın iki önemli bulvarı Gran Via ve Diagonal bulvarlarının birleştiği noktadayız. Burası aynı zamanda insanlar tarafından oluşturulan ve uzunluğu 11 kilometreyi bulan V şeklindeki insan mozaiğinde kesiştiği nokta.
Katalan toplumunda bağımsızlık yanlısı ve karşıtı görüşler medyada da yansımasını buluyor. El Periodico gazetesi genel yayın yönetmeni Enrique Hernandez, Katalanların asıl çoğunluğunun kendi gelecekleri konusunda oy verme hakkı istediklerini savunuyor.
Bize Katalonya'daki durumu anlatabilir misiniz? Katalanlar ne istiyor ve Katalanların tarih içindeki mücadeleleri nasıl gelişti?
Bundan 4 yıl önce İspanyol Anayasa Mahkemesi'nin Katalan özerklik statüsünde değişiklik yapan bir yasanın 14 maddesini iptal etmesi, Katalan nüfusu üzerinde İspanya'ya karşı duygusal bir etki yarattı. Katalonya'da tarihi olarak nüfusun %28 ila %30'una tekabül eden ayrılıkçıların sayısında bir anda önemli bir artış yaşandı. Bunun yanı sıra Katalonya'da bir referandum ile kabul edilmiş olan söz konusu özerklik statüsünün İspanya Anayasa Mahkemesi'nce reddedilmesi üzerine çok sayıda Katalan, İspanya ile mevcut anlaşmanın yeniden düzenlenmesi ve bu konuda bir oylama yapılması hususunda hemfikir. İspanya ile yeniden yapılacak anlaşmada bağımsızlığı savunanlar kadar İspanya'nın bir parçası olarak kalmaya devam ederken özerklik statüsünde bazı değişikliklerin yapılması gerektiğini düşünen Katalanlar da mevcut. Katalanları birleştiren şey bu konuda kendilerinin fikirlerinin sorulması ve bu konuda bir oylama yapılması. Oylamanın yapılıp yapılmaması konusunda ise Katalan yerel hükümeti ile İspanyol hükümeti arasında bir anlaşmazlık mevcut. Ancak bence asıl risk söz konusu anlaşmazlığın devam etmesi ve bunun sonucunda ayrılık yanlılarının sayısının daha da artması.
Bazı Katalanlar neden 9 Kasım'da referanduma gitmek istiyorlar ve neden İspanya'dan ayrılmak istiyorlar?
Referandumun yapılmasını isteyen herkes bağımsızlık istemiyor.
Referandumun yapılmasını isteyen ancak İspanya'dan ayrılmak istemeyen pek çok kişi var. Yeni bir statü isteyen, İspanya ile ilişkilerin yeniden düzenlenmesi gerektiğini düşünen Katalanlar var. Bu yeni statü kimilerine göre bağımsızlık, kimilerine göre federasyon, kimilerine göre ise Katalonya'ya özgü yeni bir özerklik. Tarihte İspanya ile yapılmış olan özerklik anlaşmasının zaman içinde geçerliliğini yitirdiği ve Katalan yerel yönetiminin sahip olduğu hukuki kişiliğin ve gücün günümüzde azaldığını düşünen Katalanlar var. Referandum yapılırsa sonucun evet mi, hayır mı çıkacağını bilemeyiz. Ancak bir tarafta İngiltere hükümeti İskoçya'ya seçme özgürlüğü tanırken, İspanyol hükümetinin Katalan referandumu hakkında konuşmak dahi istememesi de önemli bir düşünce farkını ortaya koyuyor.
No está nada claro que si se celebra una consulta ganará el sí a la independencia.
What do you expect from the future of Catalonia? Do you think the Catalan government will be able to hold the referendum on night, or Catalonia will be an independent nation one day?
Katalan bir gazeteci olarak Katalonya'nın geleceği hakkında ne düşünüyorsunuz? 9 Kasım'da referandum yapılabilecek mi? Ya da Katalonya günün birinde bağımsız olacak mı?
La consulta del 9 de noviembre es muy difícil que se celebre porque la ley no lo ampara y técnicamente es muy complicado, pero sobre todo porque lo que está buscando el gobierno catalán y los partidos que dan apoyo a la consulta es obtener un mandato democrático potente que les permita acudir al Estado y a Europa a decir: los catalanes quieren la independencia, sentémonos a negociar.
9 Kasım'daki referandum konusu oldukça karışık. Çünkü kanunen yapılması mümkün görünmüyor. Referandumda Katalan hükümetinin yapmak istediği şey İspanya ve AB nezdinde bağımsızlık yolunda meşruiyet kazanmak. Katalan halkı bağımsızlık istiyor diyerek bunun müzakerelerini yürütmek. Ancak anayasal olarak 9 Kasım'da ya da kısa vadede bir referandum gerçekleştirilmesini mümkün görmüyorum.
Para que el mandato democrático sea potente, tiene que ser legítimo, tiene que tener un nivel de participación en la consulta, unas garantías, etcétera, etcétera, que sin la con el Estado y sin una ley del Estado la ampare, va a ser muy difícil que se celebre.
Kanuni olmayan bir referandumun gerçekleştirilmesine de pek çok kişinin olumlu bakmadığını düşünüyorum. Peki daha uzun vadede ne olabilir? Katalan hükümeti erken seçime gidebilir.
Y muchos de los partidarios de la consulta saben que hacer una consulta que no tenga validez o que no tenga fuerza democrática sería como quemar un cartucho innecesario.
Açıkçası bağımsızlığı destekleyen bir parti oyların çoğunluğunu alırsa önümüzdeki günlerde bu konuda eli biraz daha güçlenebilir. Önümüzdeki yıl Mayıs'ta belediye seçimleri var.
Por lo tanto, la consulta creo en condiciones no se celebrará a corto plazo, el 9 de noviembre.
Kasım 2015'te genel seçimler var. Ancak ben İspanya'da iktidara gelecek hiçbir partinin Katalonya'nın ayrılmasına izin vereceğini düşünmüyorum.
¿Qué puede suceder? Que se celebrarán las elecciones y
Evet, bir başlangıçta 700 falan karıştırdım ben de. Onu bir düzeltelim. Mehmet de Londra temsilcimiz arkadaşım Mehmet Bal da.